<coughs> Tamam, uyandım. Dur ilk önce Diamond'ı uyandırayım da bu odanın haline be. Ay aman. Diamond. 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 Diamond uyan. Ee, efendim abla? Uyan dedim ya sana. Ee, heh. E, ne oldu? Uyandım uyandım tamam. Diamond sen niye crop giydin ya? Bu ne? Ne bileyim abi ya. Hoşuma gitti. Hoşuna gitti. İyi bari. Ne giyeceğim? Dolabım karmış. Abo ben giydim. Püf, ya abla ne yapıyorsun ya? Au abi ya. Yapma. Tamam canım tamam. Geç ablacığım. Nereye geçmiyor? Tamam sen geç. Geçiyorum. Geldim. Ah. Ah, e, e, ne yaptın Fıfı? Fıfı ne yaptın ya? Ablam bana ne yapacak? <coughs> Bu ne ya? İğrenç. Ee, abla. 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 Dan Allah Allah. Diamond bir dursaydın ablacığım. Dur benim kıyafetim nerede? Tam geliyorum da. Heh, ne oldu? Abla şuna bak ya. İğrenç. Kakasını bırakmış. Ebu. Tamam. Ya şunu bir bırak. Lan bakayım Diamond.
Diamond! Efendim abla. Bu kim? Kim kim abla? Lan bu kim? Sen kimsin? Ha, ben dizi gereğim ya. Ya babamız mı oluyorsun şimdi sen bizim dizide? Yo hayır ama şey, ay yatak kaydı. Ee, şey biz ben sizin babanız olmuyorum ama aman ben çıkıp gidiyorum. Benim burada bir işim yok. Benim senaryom yok. Hadi ben gittim. Gidemedim. E, orada kalıyor. E, de, tamam. E, gitti. Devam. Ay yatak kaydı yine. Gel bakalım. Diamond Fluffy'yi dışarıdan getir. Üşür. Getirdim abla. Heh, aferin. Odun yakma abla. Sıcak hava sıcak. Gel. Diamond. Aman Fluffy. Diamond Fluffy ile oyun oynayacağım mı? Oynayacağım. Çok tatlı ya. Iı, oyna. Hemen de kahvaltı hazırlayayım o zaman. <coughs> Ya yok mu? Ya kalmadı herhalde.
Ee, yok. Kaşıklar vardı. Kedinin maması. Ee, yok. Ya kalmamış. Aman neyse bir şey olmaz. Ben de zaten gün boyu şundan veriyorum. Ee, kaseler nerede? Bakın. Kase. Bu ne aşk işleri? Geç. Bunu şuraya koyayım. Tamam. Bu bilgisayarı kapat. Oo, şey fırladı. Tamam. Tamam. Süt nerede? Süt, süt, süt. Tamam.
Ba, bir kaşık. Ee, tamam bu Diamond. Yanıma da bir tane içecek koyayım artık ne koyacaksam. Tabii ki de meyve suyu koyacağım. Ne koyacaktım ki zaten? Ne koyacaktım? Tamam. Au! Tamam, meyve suyunu da koydum. <clears throat> Yumurta nerede? Ha, burada. Kırıl. Kırdım. Tamam. Şu tuz, karabiber. Tamam. E, dur. E, dur bakayım. Ay.
<clears throat> Tamam. Ay karabiber. Ay. Tamam. Aa! Heh, buraya düşmüş. <coughs> Ay tabağı almayı unutmuşum. Ay sesime ne oldu? <coughs> Şunu koyayım. Tabak, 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 tabak. Tabak. Tabakları da aldım. Gel bakalım. Tamam. Koydum. Şu. Bu nereye? Heh. Buraya astım. Şunlar yıkanmıştı zaten. Şuraya koydum. Evde iki kişiyiz ama neden bu kadar tabak var sorgulamayın. Neyse şu çöpün e, ağzını kapatayım. <coughs> e, tamam. Bu sefer yemeği dışarıda yiyelim. Fluffy gel. Tamam sen de gel. Geldim abla geldim. Abla dışarıda yiyelim. Ben de onu diyecektim zaten Diamond. Seni buraya yolluyorum Fluffy. Ee, <clears throat> gel dur yedireyim ben sana.
Şu sütünü de al Diamond. Tamam abi. Yedim.
Ama o nasıl bir yeme şekli? Ya abla benim yeme şeklim öyle, aldırma sen. Oyun gereği. Oyunun ızdırabı. İçiyorum. Eh, içtim. Tamam bunu da koyuyorum. Tam Diamond sen o zaman ne abla? Sen e, Fluffy'nin yemeğini koy. Tamam abla. Heh, tamam. Gel Fluffy. Ya da sen oyna burada. Ben senin kabını getireceğim. Aa, kabında mama varmış. Abla Fluffy'nin kabında mama varmış. Getirdim. E, Diamond onu çöpe boşalt ya. Çünkü o kaç haftanın yemeği. Kokmuştur o. Tamam. Döktüm. Aa geri çıktı. Yıkayayım mı? Yıka Diamond. Kokuyordur. Sonra yemiyor biliyorsun. Oh. Tamam temiz olsun, bununla yıkayayım. Hi.
Tamam. Hmm, ee, senin yemeğin nerede? Çok güzel. Ee, soyu. Heh, burada. Aa, yemekleri döktüm. Ne yapacağım lan ben? Oh, hayır. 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 Abo. Abla, abla yemeği döktüm. İyi halt yedin. Abla. Heh, bir şekilde koydum. Nasıl koyduğumu sorgulamayın yine. Getirdim. Topladım mı oraları? Topladım, topladım. Get full of ve get. Geçmiyor. Mamayı çiğniyor. Gerçekten de. Doğa manzarasıyla yemek yiyelim dedik. Burnumuzdan geldi ya. Dur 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 dur, biliyorum ne yapacağımı. Seni buraya koyacağım. Çok akıllıyım. Sen niye hala buradasın dayı? Beni sorgulamayın evladım. Ben yıllardır... Dayı sen hikayeni anlatma şimdi. Asıl Suyası'nın hikayeni anlatman. Uf, ya aman. Ne? Sulamak için kap yok mu abla bu da? Vayda. Bunu sulayacağım. Uuu, suluyorum. Aa! Suluk nerede? Abla! Suluk nerede? <coughs> Diamond. Abla ağaçta kalmış. İyi halt yedin Diamond. İyi halt yedin. Nasıl koydun onu oraya? Ay. Al sula. Yemeği ver. Diamond, yem Diamond yemek. İyi be. Aa! Ah! Gel lan buraya. Heh. Tamam. Aa, ben meyve suyu içmedim değil mi? Evet. Tabak. Kaşık. Heh. Tamam. Geç lan şuraya. Heh. Tövbe estağfurullah.
E, ya bu niye geliyor? Gelme artık, gelme gelme. Tamam Diamond, ben işe gidiyorum ablacığım. İyi geceler abla. İyi geceler mi? Ya iyi, iyi işler işte. Tamam, bunu da yıkayalım. Sonra yemiyor hanımefendi. Ay yine yere düştü. Yine yemek koyacağız. Mükemmel. Yine düştü. Tamam, geri koydum. Diamond gel bakayım. Sen geri gel Fluffy. Gel gel. Oraya gitme, oraya gitme. Aa, heh, tamam. Fluffy aman Diamond, şimdi ben işe gidiyorum ablacığım. Evet abla. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bakıcı birazdan gelir. Hatta gelir. Ben gelene kadar bekleyeyim mi? Bekle abla, korkuyorum. Bu da sesler falan çıkıyor böyle. Aa diye gülüyor. Ben korkuyorum. O yüzden sen bakıcı gelene kadar git. Tamam. Ya! Nasılsınız efendim? Senaryo gereği deli olmam gerekiyormuş benim. Nasılsınız? Lan çekil ayı oğlu. Da, dayı oğlu dayı çekil. Day Lan dayı oğlu dayı çekil. Yo. Hi. Ulan sen çıkmazsan ben seni kendim çıkarırım. Bir dakika. Seni ben çöpe... Fluffy bir geç ya. Gir lan. Gir içeri. Gir. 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 Gözlüğünü atarım ben senin o zaman. Çıkmıyor. Heh, çıkardım. Kendime denesem acaba nasıl olur? Aa güzel oldu. Diamond sana da. Aa bu nasıl buradan çıktı? Ee, aa yere çıktı. Ee, e, hay. Heh. Gel lan, senin burada ne işin var? Sen geç. Senaryo gereği de gelme, tamam mı? Diamond deneyeceğim mi? Deneyeceğim abla. Aa, heh. Aa bana çok yakıştı abla. Hadi bu benim olsun. Höst! İhtiyacı olana ihtiyacını vermeliyiz. Ya da vermemeliyiz. Ama ben vermemeyi tercih ediyorum. Çünkü o senaryo gereği. Çöpten senaryo sonrası geri alırız. Dayı sen şimdi yallah. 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 Heh, git dayı. Git.
Lan Fluffy bir... Ne yapıyorsun sürtün? Nereye sürtünün? Bu kedi çok imanlı. E, tamam. Sen şimdi burada otur. Ben geliyorum. Heh, geldim. Tamam. İnce kollu bir ceket almayayım. Çünkü ben kapalıyım. Bunu alacağım. Şu of. Lan. Şu botu sıcak havada bot çok güzel değil mi Hatice? Ne saçmalıyorsun sen? Gerizekalı. Tabii ki de bu donu giyineceğim. Çünkü neden? Çünkü çok rahat, evet. Kırmızı kırmızı beni yansıtmıyor. O yüzden e, bu makyajı nasıl çıkarabileceğim diye düşünüyorum. Ve pamuk içeriden çıkmıyor. Mükemmel. E, hızlı konuşuyorum çünkü e, bu sefer senaryo değil. E, ben bunu bir çıkarıp geleyim en iyisi. Tamam, üstüm falan değiştim. E, okey. Bir çanta falan hazır hazırlamama gerek yok çünkü istemiyorum. Neden? Bilmiyorum. Bilemiyorum. Bu neden hala burada? Ee, evet, mükemmel. Bu niye burada? Herhalde bu da senaryo gereği. Saate bakayım. Saat kaç? Umarım geçmemiştir. Ee, o, o e, hı, ulan geç kalmışım. Aa, git lan şuradan. Ulan çekilin, geç kalmışım. Abla ne oluyor? Ee, bye bye. Ee, bye bye Diamond. Ee, abla dur bir öpeydin. Öf, aman Diamond. Bir dur, bir işim var. Ya abla bakıcı gelmiyor gelmiyor gelmiyor. İşimi bıraktı lan bu. Bıraktıysa ben ona bıraktırırım kardeşim. Ee, lan bakıcı nerede kaldın? Ay inşallah işin ilk gününden geç kalmamışımdır. Aman ya Rabbi. Bu ne güzellik hanımefendi. Ne diyorsunuz? Ne diyorsun be dayı? Gözlerim kamaştı senin güzelliğinden. Oo, gözlerime kelepçelediniz hanımefendi. Ne bu güzellik. Dayı kaç yaşında adam olmuşsun, bana sataşıyorsun ya, bir git ya. Sen kaç yaşındasın? En az bir elli altı vardır senin. Ben daha yirmi sekiz yaşındayım. Ya bir git dayı ya. Senaryoda nasıl bunu be? Bu ne?
Senarist bir git. Heh. Lan bir git dayı. Açıl lan, açıl kapıyı. <clears throat> Aha geldi. Ee, aman geçin işte. Ee, zaten e, kuralları bilmiyorsunuz. Neyse olsun. Siz nasıl davranmanız gerektiğini biliyorsunuz. Neyse e, hoşça kalın, bay bay. Deli midir nedir ya? Bu senaryoda ama bu dizide tek akıllı olan karakter ben miyimdir acaba? Neyse. E, merhaba e, çocuğum. Adın neydi senin? Elif miydi? Ya adımı bile ezberleyememişsin. Benim adım Diamond. Abla ağaçta kaldım. Ulan gerizekalı, bu nasıl bir iş? Ee, tamam şimdi beni kedimle yalnız bırak. Dertleşeceğim onunla. Ben seni istemiyorum. Ben ablamı istiyorum. Ha. İşte, ya of. Zaten hep böyle oluyor. Uğraşamayacağım.